Bugün arkadaşlarımla birlikte sınırsız lucky kullanarak, sınırsız şans kullanarak brain rotlar çıkartmaya çalışacağız ve sonrasında onları makineye atacağız. Yanımda Bebek Sonic'te Kemal var.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben varım yine, beni çok sevmişsiniz.
Evet ya Kemal abi sen hep ol.
Haha, olurum ya, sorun yok.
<laughs> Az önce arkadaşlar Kemal şey yaptım. Şuraya bir tane klon koydum. <laughs> Klonuma vuruyor benim yerime. Düşmüyorsun düşmüyorsun diyerek çok komikti. Hazırsınız arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte başlayalım. Şimdi 2x Lucky alıyorum arkadaşlar. 2x Lucky alıp burayı bir lucky'leyelim. Sonrasında gelen bütün brain rotların hepsini alacağız. Birleşim yapacağız. En güzellerini yapacağız. Toplam 4 tane olacak. Eğer bulamazsak da güzel bir şey çıkmazsa da biz kendimizden feda edeceğiz. Sizin için canı sağ olsun.
Ben vermek istemiyorum ama.
Sende zaten ne var ki Bebek Sonic? Yani şurada 3000 Turbo Gustini var. Oha 1.5 milyon veriyormuş, güzelmiş bak. Lan benimkileri çalmışsın.
Hey onlar benim.
Ya Bebek Sonic ya. Ver lan eşyalarımı. Koş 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 koş. Şu garam maramı çabuk alalım, çabuk alalım, çabuk. Koş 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 koş. Bebek Sonic kaybol şuradan. Hemen gidelim şöyle. Koş koş koş. Ha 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 ha. Ezik Bebek Sonic'ten tekrar çaldım.
Ver onu, o benim, ben dedim.
Ha. <laughs> Aldım Bebek Sonic. Bir daha benim eşyamı çalma. Bakalım ne gelecek. Neyse birbirimize sataşmayalım da İnşallah güzel bir şey gelir. 2x'i açtık.
Aa, 2x ne işe yarıyor?
Ortadaki eşyalar daha güzel geliyor işte. Daha ileri geliyor. Ama şu an galiba iyi gelen bir şey yok gibi. Bakayım. Aa yok, 275k geldi. Aslında bu Lucky'ler çok işe yaramıyor diyor Bebek Sonic.
Evet ya çoğu işe yaramıyor, ben inanmıyorum. Kemal abi dövüyorum o yüzden.
Sen kimi dövüyorsun oğlum? Seni döverim bak ha.
<laughs> Kemal'in arkadaşlar <laughs> Kemal'in base'ine bakar mısınız? Bakın oha bu ne lan, şunu çal çal çal. Bu bende yok. TTT ah be yerim. Bebek Sonic şunu çal.
O neymiş ya, yeni gelmiş evde.
Al al çal.
Bir dakika, o benim eşyam mı?
<laughs> Kemal eşyan gidiyor. Kemal eşyan gitti.
Ver onu.
<laughs> Kemal çok laglısın ya. Ne zaman gittiğini bile anlamadın. Çok kötüydü bak. Bakalım ne geliyor. Tung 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 sahur geliyor. Baya kötüymüş ya. 2x aldım ama pişman oldum arkadaşlar şu an.
Ya Kemal abi gel seni böyle gezdireyim ya.
Bıraksana beni oğlum. Bak sinirlendirme beni ha.
<laughs> Hatta bir tanesini yapalım arkadaşlar. Bir tane basit bir şeylerle yapalım. Basit neyimiz var? Aslında benim de basit hiçbir şeyim yok. Bu arada yeni gelen karakterler var. Onları göstereyim. Los Tung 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 Gisos geldi. Ondan sonrasında TTT Sahur geldi. Yukarıda yine özel yeni gelen eşyalar var. Bayağıdır oynamıyoruz. O yüzden Los Troletos vardı. Kurkar kur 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 geldi. Ondan sonrasında 10 milyonluk 10 milyarlık mı ne event oldu. Onlar oldu işte. Böyle güzel eşyalar geldi. Tabii bende hepsi yok ama güzel eşyalar geldi.
Vay be ne kadar güzel Enes amca beysin.
Evet, ballerina cappuccino geldi.
Oo.
Aa, bomba yine Gustini geldi. Gel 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 gel, şunu al. Kemal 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 gelsene buraya.
Ne oluyor? Biri bana mı seslendi?
Kemal gel, Bombomini Gusini'yi al. Şunu al, bu senin base'inde dursun. Ben sonrasında Kemal'i alırım. Ya bugün arkadaşlar buradan hani sınırsız şansla ne çıkartabilsek onları yapmaya çalışacağım. Ama kötü gelirse dediğim gibi bizden destek atarız. Ona yapacak bir şey yok. Şu an kötü eşyamız yok. O yüzden şöyle yapalım. Kötü veren eşyalarla bir birleşim yapalım. Burada Brain Rot, Blood Rot var ama onu da harcamak istemiyorum. Arkadaşlar harcayabileceğim kötü eşya yok ki. Bebek Sonic benle takas yapar mısın? Benden iyileri al. Ben sana kötüleri alayım. Onları da makineye atarım.
Ha, aslında iyi mantık. Sonra ben de alma tamam mı ama olur mu?
Tamam tamam, almam al hadi. Bakalım şimdi gelen bir şey. Aa, şunu al, şunu al. Bombardino Krokodilo gelmiş. Onu al hemen Kemal. Tamam, güzel. Başka bir şeyimiz var mı? Yok, şu an güzel gelen bir şey yok. Şuradan şimdi ben Bebek Sonic'ten alayım. Neyimiz var? Lavakka'yı alalım mesela. Lavakka'yı değiştirebiliriz bence. Bak bir de en güzelini çalıyor. <laughs>
Tabii ki. Neyi çalacağım başka?
Ya Bebek Sonic ya, sen var ya çakalsın. Başka bir şey var mı gelen? Yok. Hepsi kötü zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı kötü eşyalar var. Ben şuradan Lavakka'yı hemen bir güzel şekilde alayım.
Oh, sen eşya çalıyorsun Enes.
Evet Kemal. <laughs> Bebek Sonic de benden çalıyor ya. Amacımız o. Yani makineye birkaç tane eşya atıp sonrasında da güzel bir tane yapmak. En sona bırakacağım arkadaşlar güzeli bu arada. Onu da söyleyeyim. Sonrasında bana kızmayın. Şu TTT sahuru koysam mı diye düşünüyorum ama yok, koymayacağım ya. Belki işe yarar. Belki bir şey Bebek Sonic sen burada ne yapıyorsun? 5 tane bombardiro yan yana koymuşsun.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım şimdi?
Sen burayı gözetle Kemal. Burada güzel ya pahalı bir şey gelirse onu alalım. Aa bak Kemal'e bak. 2,5'luk 3 milyonluk var. Ama bunlar bir işe yaramaz. Bize sadece Blood Rod, pardon, Brain God lazım. Brain God'lar olması lazım. Bir de yukarıya bakan Bebek Sonic'te başka Brain God var mı? Bunlar Mythic, bunlar olmaz. Yukarıya tekrar bakan. Burası boşmuş. Bebek Sonic senin base'in niye bu kadar boşalmış ya? Senin base'inde bir şey vardı sanki güzel güzel.
Ya ne yapalım ya? Fakirlik işte, ne yapacağız?
<laughs> Fakirlik diyor. Aslında bak bende bir tane Orcalero Orcala var. Bu aslında çok da mükemmel değil. Bunu yapabiliriz. Sonra bu Blood Rot'u yapmak istemiyorum çünkü o çıkmıyor. Brain God şu var. Şu Los Crocodilos'u yapalım. Bunu alalım. Bunu makineye atalım. Sonrasında Orcalero Orcala'yı alalım. Odin Dindun neydi? Brain God'tı. Onu alalım. Odin Dindun nerede? Hemen koşup onu alalım. Bunları hemen koyacağım. Sonrasında bir de videonun sonunda koyacağım. Hemen şunu alalım. Gold gelmiş ama çok da mühim değil arkadaşlar. Bunlar 15 milyonluk. Bunlar yani bize basit biliyorsunuz ki.
Ben alabilir miyim?
Hayır Kemal, sen alamazsın. Çünkü ben yapacağım, sonrasında bakalım. Eğer olursa siz de yaparsınız. Siz de denersiniz. Başka benden ne alabilirim? Matteo alabilirim ama Matteo'nun da ritüeli var. O yüzden Matteo'yu da almak istemiyorum. Burada bir tane Candy var ama o da 200k veriyor. Onu yapsam mı ya? Neyse Candy yapalım ya. Kendi tralala tralala yapalım. Yine umarım çıkar. Böyle tatlı bir şey, böyle pembiş bir şey. Bunu makineye koyalım.
Enes amca hadi yap yap.
Son bir tane daha koyacağım. Son bir. Şu an ne veriyor mesela? Evet. Şu an Los Orcaleritos %10 şansla veriyor. Los Tung Tung Tukitos veriyor. Aggarine Palanini %1 şans. Şu %10'luk gelirse çok iyi olur. Ama bilmiyorum gelir mi? 1,5 saat diyor o zaman buna yapacak bir şey yok. Buna Robux harcayacağız. Şimdi bir de Brainrot God'dan Orcalero Orcala'yı alıyorum. Hadi bakalım inşallah güzel bir şanslı bir şey çıkar. 1,5 saat beklemeyeceğiz tabi. Basacağım bunu.
Pardon pardon Enes amca gel şunu şunu.
Ya hayır bebek Sonic, o Blood Rot ya, onu almak istemiyorum. 200k veriyor ama o Blood Rot, anladın mı? Bu yani benim için Blood Rot olması daha önemli.
Emin misin?
Evet ya, o daha önemli gerçekten, bunu bulamayız. Ama bunu buluruz yani. Buna yengeç saldırır yani, elbet saldırır. Blood Rot arkadaşlar artık çıkmıyor biliyorsunuz ki. Adminlerden olduğu için adminler spamlıyor. Onun haricinde çıkmıyor.
Uydu mu?
Oldu şu an. Tabii ki de arkadaşlar hemen 20 milyonu veriyorum. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Yapacağım ona göre.
Bir dakika yapma yapma yapma. Bir Kemal'e bir şey gelmiş.
Evet bana bir şey geldi, dur dur.
Ne geldi? Ne geldi Kemal, bir bakayım. Aa, ne gelmiş? Zürafa gelmiş. Ya aa, o da bir rengat aslında. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Bir bakayım. Ona bir bakalım arkadaşlar. Ona göre tekrardan seçim yap. Ama alamıyorum galiba. Hangisini iptal edebilirim? Orcalero Orcala'yı iptal edebilirim. Tekrar burayı nasıl get? Bekliyorum, gelmiyor. 4 tane dolu. Nasıl yapacağım?
Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyor. Makinede hiçbir tuş da yok.
Parasını mı ödedin?
Evet, parasını ödedim.
Allah seni kahretmesin ya.
Ya ödememem mi gerekiyordu?
Evet ödememen gerekiyordu.
Of ya, neyse, yapacak bir şey yok o zaman arkadaşlar. Veriyorum Robux'u. Hadi bakalım, buraya kadar izleyenler de emeğimizin karşılığı olarak bir like atın. Bakın o kadar Robux harcıyoruz. Bismillah. Haydi. Oo, güzel mi?
Şey.
Kötü mü iyi mi? Kötü mü iyi mi bebek? Kötü mü iyi mi?
Yani idare ederdik ya. Yani çok mükemmel gelmedi.
Tüh be, keşke Secret gelseydi.
O joy işte o joy.
Evet, o zor. Arkadaşlar tamam, devam edelim. Yapacak bir şey yok. O kötü gelmiş olabilir ama bundan sonraki kesin iyi gelecek. Eminim, inanıyorum buna. 4 tane şuradan şimdi zürafa Celestia'yı alalım. Koş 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 koş. Çalıyorum senden. Şöyle çalam zürafa Celestia'yı. Hop, aldım vallahi Kemal.
Tamam, sorun yok. Bana sonra yemek ısmarlarsın değil mi?
Tamam tamam, ısmarlarım, canı sağ olsun. Hemen gidelim, zürafa Celestia'mızı koyalım. Tamam, zürafa Celestia'mız var. Şimdi bunu makineye atalım. Zaten bu bir işimize yaramaz. Bunu makineye atacağım. Hemen gidip koyuyorum. Başka ne koyabilirim diye hemen yukarıya bakalım. Lavakka koyabilirim. Aslında Secret çok güzel dengeleyebilir. Lavakkamız da zaten 1 milyon veriyor. Çok mühim değil. Olsun. Sizin için feda olsun arkadaşlar bunlar. Siz yeter ki bir like atın yani. Bir emeğimizin karşılığı olarak bir like atsanız yeter.
Gidiyor canlayım benim, canlayım benim, kuçulayım, güzelleyim.
Ah be, çok üzüldüm. Yemek var mı?
Yemek şu an yok ya. Bu adam niye bu kadar aç ya? Hiç anlamıyorum. Los Tralaleritas'ı koysam ne verir acaba? Onu koysam. Bebek Sonic sende Bloodrot Espresso Signora var mı?
Yok bende o ya.
O zaman harcamayayım, dursun çünkü hepimizde olmayan bir şey. Şimpanzini bananini'miz çok fazla var aslında. Şimpanzini bananini harcayabilirim. Bu 3 milyon veriyor. Şu yukarıdaki altını harcayayım, 400k veriyor. Arkadaşlar yine sağlam bir şeyler yapıyorum. Secret yaptım iki tane. İki tane de farklı yaparsam, bir tane de Brain God koyarsam aslında güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım şu an ne veriyor? Evet, şu an güzel. Aggarini Palanini'yi her türlü veriyor. %60 şu an. Bir tane Brainrot God koyarsam acaba ne verir? Bilmiyorum ama arkadaşlar şu an %60 onu veriyor. Desteklememiz lazım o yüzden. Destekleyin beni.
Enes amca buradaki bir notu alsana.
Hayır ya, onu almak istemiyorum bebek Sonic. O kalsın, onu istemiyorum ya. Allah Allah. Güzel, gerçekten güzel. Bak Bloodrot Lost Tuntunuz da var yani. Onlar kalsın ya. Zor çıkıyor onlar. Çok zor çıkıyor. Burada karker kur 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 var. Onu da almak istemiyorum. Başka ne alabilirim diye düşünüyorum. Matteo'yu mu alsam ya? Matteo'yu alsam belki Sonic.
Lan sen manyak mısın? Sakın ama sakın.
Tamam tamam, almadım. Dövüyor beni bir de ya. Ulan çocuk var ya, sen bayağı şımarıksın. Normal bir dakika çark çevirsem. Evet, bir tane çark çevirelim arkadaşlar. Belki balina gelir. Hadi bakalım bir tane çark alalım. Aldım çarkı, çeviriyorum. Bismillah. Haydi bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Çevirdim gitti. Hadi Allah'ım lütfen lütfen. Lava Slap geldi ya. Allah. Lava Blaster geldi. Oo.
Oo, o ne?
Bilmiyorum ki, Lava Blaster diye bir şey geldi. Vurma artık, vurma ya. Aldım elime Lava Blaster, Lava Blaster koydum. Oo, oo.
No!
Oo, dünyanın diğer ucuna uçtu Bebek Sonic. Gel buraya gel Kemal, gel buraya. Gel buraya Bebek Sonic, gel buraya.
Sen git manyak mısın oğlum sen?
<laughs> Güzel tamam tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Eğlenceliymiş ya.
Ben sana şimdi asıl eğlenceyi göstereyim.
Yapma Bebek Sonic, bırak ya. İmdat, yardım edin.
Ha buraya gel.
<laughs> Manyak çocuk. Tamam, güzel bir şeyler geldi arkadaşlar. 54 saniye sonra zaten 2x galiba şansımız bitiyor. Yapacak bir şey yok. Buradan kullanacağız.
Enes amca bir de şu pikanla neyi kullan?
Bunu mu kullanayım? Tamam. Bunu kullanayım zaten. Bir aralarına bir kötü şu var. Ya da şunu da kullanabilirim belki. Bunu mu kullansam ya?
Hayır Enes amca o yeni geldi. Onunla rutin yapıyor rutin.
Lan ne lutini, bir şey yapılmıyor neyse ya. Tamam hadi bunu aldım. Bu zaten 40 milyon, o da 37,5. Bunlardan ikisinden birisini kullanacaktım. Bunu kullanıyorum. Bismillah. Haydi bakalım arkadaşlar, %61 ile Aggarini Palanini 61 milyonu verdim. Hadi bakalım, artık geri dönüş yok. Basıyorum. Arkadaşlar bunu da yapacağım ama bunu birazdan yapacağım. Son olarak zaten hiçbir şeyimiz kalmadı. Videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Brainrot videoları, yani bence bir Brainrot çalma videoları bence çok güzel, çok eğlenceli oluyor.
Kesinlikle.
Kimlerle gelmesini istiyorsunuz? Siz bence bunu yorumlarda yazın.
Ben geleyim, ben geleyim, ben geleyim değil mi?
Sen gel gel Kemal, sen gel. Pardon, yanlışlıkla bebek Sonic sana vuruyordum. Bir de sana vurayım şöyle.
Ya ne oluyor Lan ne oluyor?
Aa, bir dakika. İçeride bir şey var. Lan görüyor musunuz? Bebek Sonic içeride bir şey var. Gel gel gel. Bir dakika, içeriye gireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunu geçen videoda gösterdim. Sen miydin içerideki?
<laughs> Ulan var ya. Nasıl ilerledim?
Ya bebek Sonic ya, Allah seni kahretmesin çocuk ya. Dalga geçiyor bizimle.
<laughs> Çok komikti değil mi?
Baya komikti, baya komikti. Gel buraya gel. Al sana. Sen de gel buraya Kemal, gel gel. Bak bir de kenarda sekiyor.
Aa, yardım edin.
<laughs> Gel buraya, gel buraya Kemal, gel. Al sana.
Aha!
<laughs> Kemal'i zorbalamak çok eğlenceli arkadaşlar ya. Tamam. Oo, Frigo Camelo Camelo. Çok da abartılı bir şey değilmiş ya.
Sen de Enes amca ne kadar abartmayacağın şey varsa abartıyorsun ya.
Yanlışlıkla ya, böyle havalı efektli görünce abartıyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Yine bakın sizin için 200 Robux daha harcıyorum. Şu videonun bir hakkını verin. Bir like atın. Bismillah. Geldi. Geldi vallahi geldi.
Yes be! Sonunda güzel bir şey geldi.
Ya bebek Sonic çalma ya. Ben ona o kadar para verdim. O kadar para verdim ya.
Ne olacak ya? Ben de para verdim. Bir şey olmaz.
Ya bebek Sonic yapma ya. Ben ona o kadar para verdim diyorum, para. Kaybol şuradan. Bakayım kaç milyon yazıyor bunda? Yazmıyor da.
Vay be, kürek adam koşuyor.
Koşuyor valla. Ya bebek Sonic. Bak seni döverim çocuk ha.
Ne olacak amca ya? Ne olacak? Ne olacak? Hadi hadi benim olsun.
Hayır ya. Tamam geldi. Evet, burada 80 milyon. Ben ne verdim? 50 verdim. Sonrasında yok ya, yine o kadar da abartılacak bir şey gelmemiş aslında bebek Sonic.
Ama şeyini çıkardın Enes amca. Çok zor çıkıyor bunlar.
Ama doğru da tam dengeyi ayarlayamadık. Bir tane lavaka koyduk zaten 50 milyon. Bir tane şundan mı ne? Lan ver onu baba bak. Kürek yok ya kendisine, hemen çalıyor.
Biraz bir azıcık ya azıcık.
Ben çalayım mı?
Çalmayın bir şey ya. Vermiyorum kimseye bir şey. Zaten o kadar eşyam gitti, eşyam. Param kalmadı. Fakir kaldım. Lavakkam gitti. Orkalero orkalam gitti. Zaten 100 milyonu geçiyor. Bir tane Brain Rot God koyduk bu arada. Onda yalan yok. 7,5 milyondu. 100 milyon oldu. Yine de arkadaşlar denge olarak zarardayız. Kaç milyon? 20 milyon falan zarardayız galiba. Ona yakın, ona benzer bir şey.
Ya bu fish machine nasıl kullanılıyor ya?
Ben de anlamadım onu. Ben de anlamadım ya. Elbet biz de bir gün galiba anlarız nasıl kullanıldığını. O zaman bu videonun burada yavaş yavaş sonuna <laughs> geliyoruz. Şunu da şöyle Kemal'den çalayım arkadaşlar. Bende yok TTT sahur. Koş çal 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 çal.
Aa, benzimden bir şeyler gidiyor. Aa, ya bırakın bırakın.
Kemal'i uçurdum bebek. Kemal'i uçurdum. Kemal'i uçurdum. Koş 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 koş. Kemal vallahi çaldım. Vallahi kusura bakma ya.
Ya of ya, kim çaldı, kim çaldı?
Bebek Sonic, Bebek Sonic, Bebek Sonic çaldı.
Ne? Beksun gel buraya, şimdi seni sopalayacağım.
Ne yapmadım?
<laughs> Ne vurdun be Kemal? Nereye uçtu?
Gel buraya şimdi, gel buraya, buraya gel şimdi.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir.
Aa!
<laughs> Hoşçakalın. Ya da çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazlası için hemen like atın ve kanala abone olun. Enes Arslan kaçar. Bay bay.